Herkese yepyeni bir videodan merhaba. Bugün videonun başlığından da anlayacağınız üzere Cosmo paketiyle Opel Insignia'yı inceliyoruz. İlk önce sizlere teknik verilerinden bahsetmek istiyorum. Şöyle bir kaputumuzu açalım. Aracımızın motor bölümü bu şekilde. Gördüğünüz gibi amortisörlü torpido araçta bulunuyor. Aracımızın motoru da bu. 136 beygir, 320 Nm torku bulunuyor motorumuzun. Üzerindeki şanzımanımız da 6 ileri hidromatik olarak geçiyor. ZF'nin bir şanzımanı. Çift kavramalı olarak geliyor. Çok fazla kronik problemi olmasa da bakımlarını tamamen zamanında yapmış olmanız gerekiyor. Şöyle tekrar kapatıyoruz kaputumuzu. Aracımız ön kısımdan bu şekilde görünüyor. Kaputun iki tarafındaki çıkıntılar gayet güzel ve kaslı bir hava katmış araca. Şöyle bu tarafta farlarımıza geldiğimizde LED xenon farlarımız bulunuyor. Adaptif şekilde geliyor bunlar. Cosmo pakette standart olarak geliyor fakat boş paketlerde halojenel olarak geliyor. Şöyle hemen far yıkamamız da alt kısımlarında bulunuyor. Gördüğünüz gibi eğer xenon far varsa standart olarak geliyor far yıkamamız. Şöyle panjurumuz bu şekilde krom detaylarla beraber geliyor. Aynı şekilde sis farımızın etrafındaki krom detaylarla gayet güzel bir uyum sağlamış. Gayet şık gözüküyor. Şöyle alt tarafta gördüğünüz gibi sis farlarımız bulunuyor. Yine bunlar da Cosmo pakette standart olarak geliyor. Design vesaire gibi paketlerde bulunmadığı oluyor. Standart olarak gelmiyor. Hemen üst kısmına geldiğimizde burada park sensörlerimizi görüyorsunuz. Yine bunlar da standart olarak geliyor ön arka olarak Cosmo paketlerde. Aracımızın jant ve lastikleri de bu şekilde 245 45 18 ebatlarında geliyor. Cosmo paketlerde standart olarak bu çelik jantla geliyor. Opsiyonel olarak alabileceğiniz bir iki tane daha güzel sportif jantlar var. Fakat bu şekilde de gayet güzel olmuş. Aynı şekilde boş paketlerde daha küçük 17-16 inç jantlarla geliyor bu araç. Şöyle yan tarafa devam ederken katlanır aynalarımızı görüyorsunuz. Bunlar standart olarak geliyor Cosmo pakette. Cosmo pakette yine bu da opsiyonel olarak ekleniyor. Standart olarak gelmiyor. Bazılarında bulunuyor, bazılarında bulunmuyor. Şöyle üst tarafa devam ettiğimizde sunroofumuzu görüyorsunuz. Opsiyonel olarak ekleniyor bu Cosmo pakette. Şöyle yine arka tarafa devam ederken cam çerçevelerimizi görüyorsunuz. Aracın genel bütünüyle güzel bir hava sağlamış. Aracımız arka kısımdan da bu şekilde görünüyor. Burada stoplarımızı görüyorsunuz. Bunlar Cosmo pakette LED olarak geliyor. Şöyle bagajımızın boylu boyunca uzanan krom bir detayı var. Yine aracın amblemindeki krom detaylarla gayet güzel bir uyum sağlamış.
Şöyle hemen bu kısımda CDTI yazımız var. Bu aracın dizel olduğuna dair bir ibare. Şöyle alt kısmına geldiğimizde burada park sensörlerini görüyorsunuz. Ön taraftayken anlatmıştım. Ön arka park sensörü Cosmo pakette standart olarak geliyor. Şöyle bir de plakalığımızın üst kısmında gizlenmiş bir arka kameramız var. Geri görüş kameramız yine Cosmo pakette standart olarak ekleniyor. Boş paketlerde bulunmuyor. Şöyle bir de bagaj kısmımızı inceleyelim. Gördüğünüz gibi kocaman bir bagaj. Bu kısımda hemen güzel bir aydınlatmamız var. Gece yolculukları için güzel bir detay. Burada yol yardım kitleri vesaire, onları görüyorsunuz. Burada işte fazladan bel desteği falan. Yine gezmesini istemediğim ürünleri şekilde lastiklerle geliyor. Gezmesini istemediklerimi buraya yerleştiriyorum. Şundan da bahsedeyim. Herhangi bir 12 volt çakmaklık veya bir giriş bulunmuyor bu kısımda. Şöyle bir de stepne kısmımızı inceleyecek olursak stepne kısmımız da bu şekilde. Yedek lastikle beraber geliyor. Diğer krikosu vesaire yine bu kısımda. Şöyle kapatalım. Şöyle bagajımızı kapatalım. Şimdi biraz da iç kısmını inceleyelim aracımızın. Yine şu detaydan da bahsedeyim. Az önce kaçırdım bu detayı. Anahtarsız giriş çıkış da standart olarak geliyor Cosmo pakette. Aracımızın koltukları da bu şekilde yarı deri yarı kumaş olarak geliyor. İleri geri yükseklik alçaklık ayarım, aynı şekilde bel desteğimi elektrikli olarak kontrol edebiliyorum. Hemen şurada gördüğünüz gibi iki tane de hafızası bulunuyor. İlk önce şöyle saklama gözlerinden başlamak istiyorum. Yine bu kısımlara kadar devam eden derin bir göz var. D segment bir araçtan bekleyebileceğiniz büyüklükte. Buraya işte 0.5'lik su vesaire bir şeyler koyduktan sonra rahatlıkla yolculuk edebilirim. Hemen üst kısmına devam ederken 4 elektrikli camı da kontrol edebileceğim tuşlar bu kısma konumlandırılmış. Hemen altında da merkezi kilit tuşu bulunuyor. Elektrikli aynaları kontrol ettiğim joystick bu kısma konumlandırılmış. Altındaki tuştan şöyle sağ ve sol olarak kontrol edebiliyorum. Üstteki joystick'ten de elektrikli yan aynaları kontrol ediyorum. Hemen sol kısmında da merkezi kilit tuşumuz bulunuyor. Aydınlatma panelimiz bu şekilde. Alman grubundan bildiğiniz gibi oto özelliği bulunuyor. Şöyle sağ ve sol olarak çevirdiğimde kontrol edebiliyorum. Hemen sağ kısmında da iç aydınlatmanın şiddetini kontrol edebileceğim bir tane tuş konumlandırılmış. Aracımızın direksiyonu da bu şekilde. Paketler arasında herhangi bir değişiklik olmuyor. Standart olarak bu direksiyonla geliyor. Şöyle sağ tarafta multimedyanın ses ayarını kontrol edebileceğim tuşlar bulunuyor. Parçalar arasında geçiş yapabileceğim tuşlar var. Orta kısımdan yol bilgisayarını kontrol edebiliyorum. Sol tarafa geçtiğimde cruise kontrol ve limitörü kontrol edebileceğim tuşlar bu kısma konumlandırılmış. Aynı şekilde alt tarafta da aramalarımı kontrol edebileceğim bir adet tuş bulunuyor. Şöyle gördüğünüz gibi hayalet kadranımız da bulunuyor bu araçta. Cosmo pakette standart olarak gelmiyor. Yine opsiyonel olarak ekleniyor bu özellik. Arayüzünde herhangi bir değişiklik olmuyor. Sürüş modları bulunmuyor bu araçta. Aracımızın ön konsolu da bu şekilde, gayet sade ve şık bir tasarım.
Şöyle aracımızın multimedyası da bu şekilde. Ana ekranı bu şekilde geliyor. Şöyle ilk başta audio menüsü var. Radyo arayüzümüz bu şekilde. Şurada hemen bir menü tuşu var. Ses ayarlarım vesaire, equalizer ayarları bu kısımda bulunuyor. Şöyle geri geldim. Şöyle hemen sağ kısma medya yaptığımda telefonla bağlıysam eğer buradan multimedyayı kontrol edebiliyorum. Şöyle son ver dedim. Hemen sağ kısmında aramalarımı vesaire yapabileceğim bir ekran var. Şöyle sağ kısmında gelen bildirimleri vesaire görebileceğim, sesli olarak duyabileceğim bir menümüz var. Şöyle tekrar ana menüye geri geldim. Şöyle projeksiyon var. Bu araçta Apple CarPlay vesaire bulunuyor. Ekran yansıtma özelliği bulunuyor. Tabii biz bağlı olmadığımız için görmüyorum şu an. Şöyle hemen sağ kısmında ayarlar menümüz var. Şöyle zaman, tarih vesaire gibi fabrika ayarlarımız burada bulunuyor. Apple CarPlay ayarları, Android Auto ayarları. Şöyle ekran ayarlarımız gördüğünüz gibi işte gündüz, gece vesaire otomatik olarak ayarlanıyor. Dokunmatik hassasiyeti bir tık aşağıda ama yani sonuçta. Şöyle alt tarafa geldiğimde klima menümüzü görüyorsunuz. Arabayı çalıştırmak durumunda kaldım siz de görün diye. Dijital bir klima panelimiz var. Derecelerini sağ ve solda görüyorum. Şöyle yukarı aşağı yaparak derecesini kontrol ediyorum. Şuradan şiddetini kontrol edebileceğim tuşlar var. Şuradan da klimamızı açıp kapatabiliyorum tek tuşla. Şöyle alt tarafa devam ederken burada bir saklama gözümüz bulunuyor. Yine küçük paralarım, anahtarları kısma konumlandırabilirim. Hemen şurada 12 volt çakmaklığımız bulunuyor. Buradaki saklama gözümüz bu şekilde. Şöyle vites konsolumuz da bu şekilde. En aşağı konuma çektikten sonra sağ alıp manuel olarak da kontrol edebiliyorum vitesimi. Yine gayet göze güzel gelen hoş bir yapısı var. Şöyle alt tarafına devam ettiğimde buraya bir saklama gözü, işte anahtarımı vesaire koyabileceğim bir alan konumlandırılmış. Hemen sağ kısmında da elektrikli el freni tuşumuz bulunuyor. Bu yine standart olarak geliyor Cosmo pakette. Şöyle alt tarafına geldiğimde iki adet bardaklığımız bulunuyor. İç kısmında herhangi bir kaplamamız bulunmuyor. Aynı şekilde bir ambiyans aydınlatmamız veya girişimiz de bu kısma konumlandırılmamış. Şöyle yan kısmına geçtiğimde burada 12 volt çakmaklığım, bir tane de anahtarlığım bulunuyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle ön kol dayamamız bunun üstüne geliyor. İleri geri veya yükseklik alçaklık ayarı bulunmuyor. Şöyle tek kademeli olarak açtığımda da gayet güzel bir saklama gözümüz bulunuyor. Aracımızın torpidosu da bu şekilde. Yavaş açılıp kapanan amortisörlü torpido bu araçta bulunuyor. Şöyle iç kısmında gayet güzel bir süet kaplamamız bulunuyor. Hemen şu kısımda bir aydınlatmamız bulunuyor. İç kısmında herhangi bir USB veya AUX girişimiz bulunmuyor. Herhangi bir torpido soğutucumuz da bulunmuyor. Torpido kısmımız da bu şekilde. Şimdi bir de arka kısmımızı inceleyelim. Benim boyum 1.80, ön koltuk tamamen bana ayarlı. Şöyle diz mesafemi görüyorsunuz. D segment bir araçtan bekleyebileceğiniz gibi gayet geniş bir alan. Şöyle baş mesafem için de yine aynı şeyi söyleyebilirim. Yarım karışlık bir boşluk var. Gayet ferahım arabanın içinde.
Şöyle sunroofumu açtığımda zaten gayet ferah, saatlerce yolculuk yapabileceğim bir alan. Şöyle orta kısma geldiğimde iki adet menfezim konumlandırılmış. Ön taraftan açtıktan sonra buradan havamı alıyorum. Ayarlarını ön kısımdan yapıyorum yani. Şöyle alt kısmında 12 volt çakmaklığımız konumlandırılmış. Herhangi bir USB girişimiz bulunmuyor. Şöyle bir de saklama gözlerinden bahsetmek istiyorum. 0,5 su falan koyduktan sonra çok fazla bir alan yok ama zaten D segment bir araçtan bekleyebileceğiniz büyüklükte. Şöyle bu kısma geldiğimde bir kol dayamam bulunuyor. Şöyle gördüğünüz gibi iki kademeli olarak geliyor. İstersen bu alana eşyalarımı koyabiliyorum. Herhangi bir kaplamamız bulunmuyor. Şöyle bu kısma da iki adet bardaklığım konumlandırılmış. Arka kol dayamamız da bu şekilde. Çok sıcak bir Karasu günündeyiz. Neredeyse 40 derecelik bir hava var zaten, tipimden de görüyorsunuzdur. Aracımızın incelemesi bitti. Şimdi biraz da sürüş kısmına geçelim.
Artık çıkardık kral.
Evet, tüm işlerimizi hallettiğimize göre yola çıkabiliriz. Kral, hoş geldin.
Müthiş bir detay var burada.
Nasıl bir detay? <laughs> Bizim haydutluk seviyesi. Şöyle yavaş yavaş yolumuza çıkalım. Hoş geldin abi.
Şu
Sıcak bir günden merhaba.
sıcak çok ya.
He, sıcak kaç derece gösteriyor?
Sıcak.
32 derece gösteriyor. Araba gölgedeydi biraz.
Hissedilen 50.
Hissedilen gerçekten 50 derece neredeyse. Nasıl abi? Beğendin mi Insignia'nın içi falan? Nasıl sence?
İlk izlenim iyi bence. Gayet geniş.
Geniş, ferah.
Tok duruyor araç.
Evet. Ufak bir trim sesi geliyor.
Evet.
Bir zırıltı. Yani olur o kadar diye düşünmekteyim.
Tabii.
Sen ne diyorsun?
Trime laf etmiyoruz artık ya.
Aynen öyle. Aracımızda 45 yanaklı lastikler var abi. 18 inç jant var. Biraz daha hani içerideki konfor seviyesi biraz daha aşağıda kalıyor. Insignia da zaten biraz daha spor süspansiyonlara sahip bir araç. Ama yani içeride ben gayet rahat şekilde yolculuk edebiliyorum. Daha öncesinde de kullanma tecrübem oldu. Sen de illaki Insignia hani kullanmışsındır.
Kullandım daha önce.
Hani sert olduğunu biliyorsun. Ama yani uzun yolda bu arabayla 240-260 basacaksın gideceksin.
Gayet konforlu, güzel bir araba. Donanım olarak da bence gayet güzel. Klimaları bak dokunmatik. Kuze. Şöyle şöyle yani. Abi. Sen şey yapma abi. <laughs>
Bu taraf bozuk.
Ya az dokunuyor abi. 2017 model araba.
Tamam mı? Böyle mi yapayım ben?
Jelatinleri duruyor ya üstünde. Belki o da birazcık şey yapıyordur, fark ettiriyordur. Şöyle ilk önce bir sahil yolumuza çıkalım. Karasu'nun bir sahilini de gösterelim arkadaşlarımıza. Park sensörü gördüğünüz gibi şu an ötmeye başladı. Bakıyorum, park sensörünü kapatabileceğim tuş şurada. Hala ileride bağlandı. Ne açacaksın abi bize? Opsiyonel ses sistemiyle de geliyor bu araba bu arada.
Hı.
Aynen. Opsiyonel ses sistemi de bulunuyor ama bu araçta bulunmuyor tabii ki. Olsaydı zaten arkadaşlara anlatırdım. Bu araçta opsiyonel ses sistemi bulunmuyor. Ama isterseniz satın alabiliyordunuz sıfır alırken. Yani yalıtım seviyesi olarak bence gayet makul abi.
Evet.
Ne diyorsun? Gayet sakin şekilde ilerliyoruz yani. Öyle şehir içi trafiğinde vesaire hani öyle bağırmalar, katırtular, kuturtular herhangi bir şey yok. Aynı şekilde hani küçük kasislerden geçerken de herhangi bir öyle çıtırtı mıtırtı, trim sesi herhangi bir şey gelmiyor yani. Bir tık daha hızlı geçersek tabii ki illaki gelir.
Yani yalıtım olarak tatmin edici ya.
Aynen öyle. Ya zaten D segment bir araba yani. İster istemez bazı şeyler D segmentte standart olmaya başlıyor. Yalıtımları vesaire. İşte kaputun altına yalıtım koyuyorlar. Marşpiyerlere koyuyorlar falan. Onlar tabii ki D segmentte biraz daha fark ettiriyor. Şöyle sahil yolumuza çıktık Karasu'nun. Hemen sol tarafımız sahil. Peki abi sence 1 milyon liralara tercih edilir mi bu araç? Hani atıyorum ne alırsın? İşte Megane.
Megane alırsın.
Megane alırsın. Corolla alırsın. Sonra...
Güzel. Yakıt tüketimi neydi bunun?
Abi yakıt makul ya. Dur bakalım. Bir baksana telefondan kaç gösteriyordu, unuttum. Valla 5.6 litre falan olması lazım. Daha fazla da yakmaz zaten, 1.6 dizel araba. Şöyle gördüğünüz gibi gayet kalabalık Karasu sahil. Ortalama 5 litre.
Şehir içi 6,5, şehir dışı 4.1.
Gayet makul bence.
Sonuçta dizel bir araba. Hani daha fazlasını beklemezsin zaten. Daha az da ne yakacak? 5 litreden daha az.
Daha az yakmasını isteyen elektrikli araba alır zaten.
Aynen öyle. Şöyle gördüğünüz gibi Arnavut kaldırımından ilerliyoruz. Arnavut kaldırımlı bir yol. Hani içerideki takırtı tukurtu trim sesini duyuyorsunuz. İlla ki içeriden küçük küçük zırıltılar geliyor. Ama yani onlar da makul karşılanır bu araçta. Sonuçta yani 1 milyon liraya D segment bir araç alıyorsunuz.
Yani olur bu arada. Biraz içeride müzik olduğu zaman herhangi bir problem yok bu yolda.
Yok, aynen öyle, aynen öyle. Şu an tabii ki müzik falan açmadığımız için bütün sesleri alıyoruz. Şöyle bir dinleyelim ses sisteminde abi.
Biraz tırmalama var.
Abi ben gayet makul olduğunu düşünüyorum.
Güzel.
İlk başlarda biraz böyle cızırtı vesaire vardı ama sonradan şey oldu.
Hafif cırmalı.
Tabii hani müziğin kalitesiyle de illaki fark ediyordur.
Evet.
Faros, MFK, Remix bir şey açtık öyle ortaya karışık. Şeyde de müzik kalitesinde de illaki fark eder. Biraz daha kaliteli bir müzik açsaydık.
Farosu yedirmeyiz bu arada kuzen.
Ne diyorsun ya? Tanıdık mıydı? Ama yani bu şekilde de gayet yeterli bence. Ben tatmin olurum yani.
Bence de. Başarılı başarılı.
Sonda da dinlenir yani, onu da söyleyeyim. Hani böyle cızırtı vesaire gelmedi sonradan.
Kuzen, şanzıman hakkında ne diyorsun?
Abi şu an mesela hani geçişlerinde vesaire hani öyle kütürdeme, patırtı vesaire herhangi bir şey gelmedi yani.
Kronik diyorlar bu araç için.
Böyle bir salaklama vesaire de yaşamadı. Hani birkaç tane böyle problemli arkadaşlarımdan daha önce duydum. Hani Astra'nın, Insignia'nın, şanzımanında problem yaşadıklarını. Ama yani biraz şans işi de aynı zamanda. Hani ne olacağı belli olmuyor yani. Biraz da zaten yani bu araba biraz sert bir araba. Biraz böyle hırgür kullandın mı bu arabayı? Bu araba olmaz yani. Atıyorum şimdi Renault Megane'ı kullanırsın. Renault Megane'ı kullandığın gibi bu arabayı kullanırsan sağından solundan salar yani. O kadar hani dayanıklı bir araba değil. Onu söylemiş olalım. Şöyle gördüğünüz gibi şehir içinde 50 ile falan seyrediyoruz. Klimamız açık. İçeri herhangi bir yuvarlanma sesi vesaire almıyoruz. Ufak ufak bir motor sesimiz var. Hani o da yüksek devirlere çıkmadıkça içeri çok fazla almıyor. Gayet makul, yanımızdakiyle gayet makul şekilde Konuşabiliyoruz. Astra kullanıyor olsan şuralarda artık malzeme kalitesinden işte çıkacak yazılar falan. İşte şunlar artık aşınacak vesaire.
Kaç binde şu an mesela? 265 binde gayet iyi.
265 binde bir araba için gayet güzel kondisyon. Tabii güzel de bakılmış yani, hayvan gibi kullanılsa bu araba çökerdi 260 bin kilometrede. Vites geçişleri gayet güzel. Herhangi bir problematik bir durum yok. Öyle bir sarsma vesaire. Gayet makul ilerliyor. Peki abi kaç veriyorsun Insignia'ya?
10 üzerinden
10 üzerinden kaç veriyorsun?
7,5.
7,5. Nerelerden kırdın abi?
Abi bir ekran zaten, ekrandan direkt kırıyoruz puanımızı.
Ekranın neresinden kırdın? Çok mu şey geldi? Hani eski mi geldi?
Eski Pirana tablet.
Pirana ayarında gelmiş Salih abime. Başka nereden kırarsın abi bu arabada?
CarPlay'imiz yok herhalde.
Var var, CarPlay var.
Var mı?
USB ile bağlanılıyor.
Kablosuz yok.
Kablosuz CarPlay yok. Sade USB ile bağlanabiliyorsun. Yani bence gayet yeterli yani. Apple CarPlay varsa ok benim için multimedya. O dokunmatik hassasiyeti bir tık kötü. Ama yani bu araba 2012'de de üretiliyordu. 2012'de de bu ekran vardı bu arabada.
Ya bu araçta görünmese bile şanzıman problemi, yani ben çok araştırdım Insignia'yı.
Hı hı.
Yani kronik, yani çoğu kişi kronik hata alıyor şanzımanda. Örnek veriyorum, servise götürüyor.
Hı hı.
Sonrasında tekrar yaşıyor aynı sorunu. Yani bunun için çok altı fiyatlara aracını satan insanlar tanıyorum. Yani ben
Biraz daha hani tanıdık bildik ustası olan adamlar alıyor aslında bu arabayı.
Opel'e çok sıcak değilim. Puan kırma sebebim o aslında biraz da.
Anladım. Yoksa hani arabanın hoşuna gitmeyen bir yeri yok diyorsun.
Yani
Sunroof'u falan var işte, ne bileyim. Hani eksiği ne diyebilirsin? Koltuk ısıtma yok.
ya segmentine göre yeterli dolulukta bir araç ama
Aynen öyle. Bu tarafta koltuk hafızası var abi, elektrikli koltuklar. Orada.
burada yok.
Elektrikli mi peki?
Elektrikli.
Premium hissiyat katar.
Katıyor.
Şöyle şimdi bir çevre yolumuza çıktık. Bir hafif ara hızlanmamızı yapalım.
Böyle çarpmalarımız var. Torpido yok. Torpido da geniş ama.
Evet. Evet, şöyle bir 70'ten sonra dip gaz yaptım.
Yani 136 beygir bir araç. Ama yani D segment ağır bir araba.
Evet.
Ama bence gayet kaldırıyor yine motor. He?
Çekiyor çekiyor.
Öyle bir hani şey bayılma, yığılma herhangi bir şey hissettirmiyor. Atıyorum mesela Mondeo'larda 110 beygirlik 1.6 dizel motor var. Onunla karşılaştırdığında Insignia ona göre daha iyi yürüyor.
Yani klimamız da sonda mı şu an?
Evet, ufak açık. Yine gayet makul ama bence. Rüzgar sesi ufak biraz aldı. Şöyle bir orayı da kapatalım. 100 sınırlarında seyrediyoruz gördüğünüz gibi. İçerideki rüzgar sesi bu şekilde. Yol seviyesi bu şekilde. Yol ses seviyesi bu şekilde. Şöyle şuradan dönelim. Bir de bir 0-100 hızlanması yapalım sizler için.
Bu araçla sıkıntısız tatile gidilir gelinir.
Aynen öyle. Saatlerce gidersin abi.
Genişlik olarak da.
Hem genişlik olarak hem rahatlık olarak bence 10 numara. Şöyle bir de duralım. Arkadan araçlarımızın geçişini bekleyelim. Şanzıman geçişleri de güzel ama fena değil yani. Gördüğünüz gibi 0-100 hızlanmamız da bu şekilde. Ben beğendim ya, güzel araba Insignia. Benim hoşuma gitti yani abi. Tok gayet güzel. Hani böyle güvensiz hissettirmiyor arabanın içinde. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz videomuza bir like alırız. Aynı şekilde abone ol tuşuna da basmayı unutmayın. Bugün yanımızda Talha İleri vardı. Teşekkür ediyorum abicim.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.